Değerli takipçilerim, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün nereye geldik? Bugün Balıkesir Havran bölgesinde bin sekiz yüz metreye yakın şöyle güzel bir hobi bahçesinin çekimine geldik. İçerisinde bakın şu şekilde bir iki artı bir bir yapımız var. Elektriğimiz güneş panellerinden karşılanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi yola cephe, direkt zaten yolun hemen yan tarafında. İçi de güzel yapılmış. İçinde zeytin ağaçları olan, arabanın içine kadar girebildiği resmi yolu olan gayet güzel, kullanışlı bir hobi bahçesi diyebilirim. Şimdi şöyle baktığınız zaman burada hemen hemen iki araçlık bir yerimiz var. Tabii ki içeriye kadar da e, aracı sokabiliyorsunuz. Zaten düz bir alan, etrafı komple tellerle çevrilmiş durumda. Bakın burası evin olduğu yer. İçerisinde iki artı bir e, prefabrik bir yapı var. Şu anda etrafı tellerle çevrili. Tellerin üstünde de yine içerisi gözükmesin diye şöyle gördüğünüz gibi yeşil çimlerle kaplanmış durumda. İçerisinde zeytin ağacı var. Güzel bir yapı var. Burası oturum alanı. Şimdi şöyle evin içine doğru bir girelim. Bakın dışı bu şekilde. Burada bir balkonumuz var. Yine su depomuz var. Burada yazın devamlı suyumuz zaten baraj suyu kullanılmakta. Kışın da şuradaki su deposundan su ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. Yani hobi bahçesi arayanlar böyle bir yeri mutlaka tercih edebilirler. bin sekiz yüz metreye yakın kullanışlı resmi yolu olan, içine aracın girdiği gayet güzel, tertemiz bir alan. Şimdi evin içine de bakalım şöyle. Bakın içeriye girdiğimizde şu anda bakın elektrikler güneş panellerinden karşılanıyor ve gayet de yeterli bir şekilde. Şimdi burası salon. Şöyle bakın. Burası salon. Bir hobi bahçesi için gayet ideal. İki tane çekyat atılmış içerisine. Yine televizyonu var. Gayet yeterli bence. Burada bir yatak odası var. Burada çocuk odamız var.
En sevdiğim yer mutfağa gidelim. Burada mutfağımız burası. Tabii buraya kadar gelmişken tabii bunları yemeden gitmek de olmaz. Birazdan afiyetle yiyeceğiz. Buyurun sizi de bekleriz. Burada mutfağımız var. Şöyle şirin küçük bir mutfak. Burada da yan tarafta da şöyle bir banyomuz var. Yani baktığınız zaman iki artı bir ayrı mutfak, bir içerisinde ev var. Şimdi tekrar ediyorum, burası e, Havran'ın merkezine çok yakın konumda. Yani Havran'ın merkezinden çıktığınız zaman araçla buraya e, ortalama ben ne kadar sürede geldim? Yani beş dakika on dakika falandır. Konum olarak yeri güzel. Araçla istediğiniz zaman akşamları çıkıp gelebileceğiniz bir konumda. Şöyle sinekliğimizi de kapatalım. Bakın burası da evin olduğu yerde etrafında şöyle bir bahçe var. Etrafı tellerle çevrilmiş durumda yine. Aracın üst tarafı brandayla kapatılmış güneş alınmasın diye. Burada baktığınız zaman bir çocuk havuzumuz var. Şu şekilde. Şimdi etrafına baktığınızda bakın etrafı şöyle işte ekilmiş, biçilmiş. Zaten zeytin ağacı kırka yakın, yanlış hatırlamıyorsam bir zeytin ağacımız var içerisinde. Şöyle bakın, ev burada, ev şurada, girişi burası hemen. Yani şu anda zaten ideal. Baktığınız zaman e, hobi bahçeleri beş yüz metre ile iki dönüm arasındaki hobi bahçeleri çok ideal. Burası tamamen müstakil tapu. Onu da söyleyeyim. Tamamen müstakil. Yani kimseyle bir bağlantınız yok. Şöyle gördüğünüz gibi etrafı tellerle çevrili. Bu çevrili olan yer, bakın etrafını görüyorsunuz. Çok güzel. Bir çap olarak da çok güzel bir çapı var. Yani uğraşmanıza da gerek yok. İçine her şey yapılmış. Yani bakın böyle bunlar uğraşmak gerçekten zahmet, emek istiyor. Ama arkadaşımız hepsini yapmış, tertemiz, sürmüş. Zeytinler de bakımlı. İstediğimiz rakam da güzel bir rakam. İnşallah burasını da bizim müşterilerimizden birisine nasip olur diyorum. Bakın şurada domatesler falan ekilmiş zaten. Birazdan onları da göstereceğim sizlere. Zeytin ağaçları çok güzel ekilmiş. Bakın sırası çok güzel bir dizimi var ağaçların. Yine aynı şekilde buradakilere bakın. Yani böyle karışık bir şey de yok. Gayet nizami bir şekilde hepsi dikilmiş. Güzel. Bakın zeytin de var şu anda. Bakın zeytinleri görüyorsunuz. Şu an burada zeytin de var. Daha yeni yeni zeytinler oluyor.
Şu an hangi aydayız? Şu an Ağustos'tayız. Bugün e, Ağustos'un e, sekizi. Yani güzel bir yer. Bu arada hatırlatmak istiyorum. E, fiyat bilgisi öğrenmek isteyenler hemen videonun altındaki yorumlarda fiyat bilgisi var. Bakın Emlakjet'in linkini aşağıya yüklüyorum. Sabitliyorum. Fiyatını öğrenmek isteyenler oraya tıklayarak fiyat bilgisine de ulaşabilirsiniz. Devamlı çünkü fiyat soruluyor. Videolarda fiyat söyleyemiyorum. Güncellendiği zaman değiştiremediğimiz için bunu da tekrar buradan sizlere belirtmek istiyorum. Şimdi bakın burada domateslerimiz var. Doğal domates yemek istiyorsanız, bahçeden domates yemek istiyorsanız mutlaka burayı tercih edin. Domates var, biber var. Aha, burada nelerimiz var? Bakın şöyle patlıcanlarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi güzel patlıcanlarımız var. Etrafı zaten tellerle çevrili. Bakın biberler burada. Şöyle görüyorsunuz biberlerimizi. Güzel biberlerimiz var. Aha salatalık var. Bakın salatalığın güzelliğine bakın. Tamamen doğal işte. Doğal yemek isterseniz böyle bir yeri mutlaka tercih edebilirsiniz. Şuradaki domatesimiz de kızarmış. Bakın. Buradaki domatesler kızarmış. Şöyle görüyorsunuz. Gayet güzel olmuş. Birazdan yiyeceğiz zaten. Evet. Değerli takipçilerim, değerli izleyenlerim. Bugün sizlere Balıkesir Havran bölgesinde bin sekiz yüz metreye yakın bir hobi bahçesinin çekimini yaptık. İçerisinde iki artı bir bir ev olan güneş panelleriyle çevrilmiş vaziyette kullanıma hazır. Şu an alacaksınız. Tapusundan sonra hemen kullanmaya başlayacaksınız. Tabii bu ekinler biçimler artık bunlar da sizin de olacak. Bunları da siz ekmeye başlayacaksınız. Şöyle güzel bir bahçe. İnşallah burası da sizlere nasip olur. Dediğim gibi fiyat bilgisi açıklama kısmındaki linklerde olacak. Şu an mangal bizi bekliyor. Akşam oldu artık, acıktık. Birazdan da yemek yiyeceğiz. Ee, bir dahakine inşallah e, burayı alan bizlerden biri olursa bize de bir mangal sözü olmuş olur. Beraber bir mangal yaparız. Etleri ben de alırım, sıkıntı yok. Evet, değerli takipçilerim, değerli izleyenlerim. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Bu arada yeni çıkardığımız ofisimize ait olan parçayla da sizi baş başa bırakıyorum.